Miyiz lütfen?
Efendim buraya bakalım.
Hep beraber buradayız.
İYİ Parti'den istifa eden Gökçebey Belediye Başkanı Vedat Öztürk, Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldı. Parti binasında Vedat Öztürk'ün katılım töreni düzenlendi. Törene Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz, Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Eylem Ertuğrul, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Devrim Dural, ilçe ve belde belediye başkanları ile partililer katıldı. Açılış konuşmasını yapan İl Başkanı Devrim Dural, kendisine baba ocağına katıldığı için teşekkür ediyoruz dedi.
Bizim için çok anlamlı ve güzel bir gün. Vedat Başkanımızın, Sayın Vedat Öztürk'ün partimize katılması dolayısıyla bir tören düzenlemiş bulunuyoruz. Kendisine ben baba evine, baba ocağına tekrardan katıldığı için hoş geldiniz diyorum. Belediye Başkanımız Gökçebey'de artık bir isim, bir marka. Gökçebey denilince akla Sayın Vedat Öztürk geliyor. Biz bu süreci çok değerli ve anlamlı buluyoruz. Dolayısıyla biz bir kitle partisiyiz. Kucağımızı bütün Zonguldaklılara, bütün halkımıza açmış durumdayız. Yerel seçimlerde de büyük bir başarı elde edebilmek için çok incelikli, nitelikli ve değerli çalışmalar yürütüyoruz. Dolayısıyla bu bizim yürüttüğümüz bu çalışmalar toplumda da karşılık buluyor. Vedat Başkanımız da sağ olsun tekrardan baba evine dönmeyi tercih etti. Biz kendisine kucağımızı açtık, bekliyoruz. Vedat Başkanıma bu sürecin hepimize, Cumhuriyet Halk Partisi'ne hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
İYİ Parti'den istifa ederek Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçen Gökçebey Belediye Başkanı Vedat Öztürk, 10 yıllık belediye başkanı da olsam çok ayrı bir heyecanım var. Özüme dönüyorum. İnşallah 1 Nisan'da sandıkları patlatacağız. Çok güzel işler yaptık. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır dedi.
Tabii ki biz 10 yıllık belediye başkanı olsak da dahi bugün ayrı bir heyecan var. Çünkü bugün burada Atatürk'ün partisine geçiyoruz. 100 yıllık bir partiye geçiyoruz. Özümüze dönüyoruz, sözümüze dönüyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Beni yalnız bıraktım. Burayı patlattınız. İnşallah 1 Nisan'da da sandıkları patlatacaksınız. Sağ olun. Sevgili hemşehrilerim, tabii ki biz iki dönem belediye başkanlığı yaptık. Çok işler yaptık. Yaptıklarımız, yapacaklarımız teminatı diyoruz. Biz özümüz zaten CHP sol kökenden gelen biz aileyiz. 2014 yılında müracaat ettik, olmadı. 2019'da yine müracaat ettik. Yine partimizden aday olmak için yine olmadı. Ama bugün Allah nasip etti. 62 yaşında rüyalarım gerçek oldu.
Hiç de başkan olmasam, hiç de başkan olmasam bizim varlığımız, bizim çevremiz, bizim kalitemiz Gökçebey'e yeter. Hiç merak etmeyin. Biz orada inşallah 1 Nisan'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını çok büyük farkla oraya dikeceğiz. Hiç şüphemiz yok. Sadece orası değil, sadece orası değil. Zonguldak'taki bütün ilçelere talibiz. Biz bu başlangıç olacak. Ben belki vekil gibi konuşuyorum ama onlara güvendiğim için arkasından sonra desteğimiz de var. Destek de olacak. Bu süreci Zonguldak'ta yayarak bütün Cumhuriyet Halk Partisi ilçeleri, belediyeleri almak için elimizden gelen bütün kuvveti kullanacağız. Ben inanıyorum ki bu camia bu sefer Zonguldak'ta birinci parti olarak çıkacak. Ben bir de Cumhuriyet Halk Partisi'ni ne çok tercih ettim yıllardan beri. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nde demokrasi, hak, hukuk, adalet anlayışı çok fazla. Ben her partide görev yaptım. Ama bunların hiçbirini oralarda göremediğim için bu parti zaten benim CHP kökenim. Ben CHP'de görev yapmak için bugün buradayım. İnşallah bu süreçte ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne layık olmak için gece gündüz çalışacağım ve oraya Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dikeceğiz arkadaşlar.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz, Gökçebey'de bağımsız bir belediye başkan adayı vardı. Artık bu aday Cumhuriyet Halk Partili olmuştur. Herkese hayırlı olsun. Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partili ilçe belediye sayısı 5 olmuştur. 8'e 8'e çıkarmak için omuz omuza mücadeleye devam edeceğiz dedi.
Dün itibariyle Gökçebey'de bağımsız bir belediye başkanı vardı. Bugün itibariyle artık bu bağımsız belediye başkanı Cumhuriyet Halk Partili bir belediye başkanı olmuştur. Hepimize hayırlı olsun.
Seninle gurur duyuyoruz. Gökçebey seninle gurur duyuyor. Gökçebey seninle gurur duyuyor.
Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partili belediye sayısı, ilçe belediye sayısı 5 olmuştur. Ve bu seçimden itibaren de belediye sayımızı 8'de 8'e çıkarmak için omuz omuza mücadelemize devam edeceğiz ve hep birlikte bunu başaracağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzüğü ve ilkelerini kabul eden herkes partimize üyelik başvurusunda bulunabilir ve partimizin kapısından zaten herkese açık olan kapıdan girebilir. Ancak Gökçebey ilçesinin belediye başkanlığı görevini yaparken Bu açık kapıdan içeri girip gönlümüzün de içine yerleşen Vedat Başkan'a ayrı bir şükran ve teşekkürü de huzurunuzda sunuyorum. Başarılı bir belediyecilikle birlikte, bir gönüllere giren bir belediyecilikle birlikte Gökçebey tarihine adını yazdırmış birisi. O nedenle bugün aramızda çok mutluyuz. Artık o bir Cumhuriyet Halk Partili. Bir kere istedim, iki kere istedim ama üçüncü de oldu dedi. <clears throat> Allah'ın hakkı üçtür derler. Üçüncüsü hayırlı olsun hepimize.
Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak Milletvekili Eylem Ertuğrul da Vedat Öztürk'ün aramıza katılmasından dolayı çok mutluyuz, iddialıyız, tüm belediyeleri alacağız dedi.
Gördüğünüz gibi artık biz salonlara sığmıyoruz. Bundan sonra daha da sığmayacağız. Bugün çok değerli bir belediye başkanımızı, başarılı bir belediye başkanımızı, diğer Cumhuriyet Halk Partili çok başarılı belediye başkanlarımızın arasına katmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Çok iddialıyız. Önümüzdeki seçimlerde Zonguldak'taki ilçe, merkez, belde, bütün belediyelere adayız. Hepsini alacağız, kazanacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin artan gücünü, gürleşen sesini Zonguldak'ta hep beraber hissediyoruz. Çünkü Zonguldak daha iyisini hak ediyor. Şehrimiz en iyisini hak ediyor. Bunu yapmak için hep beraber örgütümüzle birlikte, belediye başkanlarımızla, belediye meclis üyelerimizle birlikte bulunduğumuz şehirlere en iyi hizmeti vermek için iddialıyız. Bunu başaracağız. Zonguldak halkı da bunu görüyor. Zonguldak halkı bu gerçeği görüyor. Merkez belediyemizi alacağız. Sahip olduğumuz bütün ilçeleri koruyacağız. Bütün beldeleri koruyacağız. Bunların yanına yenilerini ekleyeceğiz. Ve biz yerel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi Zonguldak'ta ezici bir üstünlük sağlayarak başarıyı sağlayacak. Bunu göreceksiniz.
Konuşmaların ardından İl Başkanı Devrim Dural Vedat Öztürk'e rozet taktı.
Evet, buradayız.
Evet, çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Başkanım, baba evine hoş geldiniz.